Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 15. video çekiyorum arkadaşlar. Tekrar Brawl Stars arkadaşlar. Zaten ne olabilir? Arkadaşlar ne olabilir ki? Bir de Brawl Stars var. Arkadaşlar Stars'ımıza söylediğim gibi bir gün ne zaman çıkarttık ya, ben de bilemiyorum. Çıkartmaz. Şimdi abone mi abone like girdi arkadaşlar, giriyor. Giriyor. 84. Dün ben bu skin'i aldım arkadaşlar. Bu skin'i aldım ben arkadaşlar. 39 elmasla.
The box goes boom!
<laughs> Arkadaşlar şimdi oynuyoruz tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. İki tane de olması gerek. Tara, ezik Tara. Ne haber ezik Tara? Ha? Ezik Tara'ya bakın arkadaşlar. Sen istedin lan. Ezik Tara. Beni yendi. Arkadaşlar beni yendi. Nasıl yendi ki? Şimdi ben en güçlü karakter seçiyorum arkadaşlar. Hangisini seçeyim, hangisini? Aa da buldum en güçlü karakter arkadaşlar. Aslında en efsane ve en güçlüsü Leon'dur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bak Nita öldürün. Geç lan. Ya. Yalan ben sana. Lan öldürme lan. Lan öldürme lan. Git. Git git lan.
Amına koydum. Yenildim. Ama koydumları yenerdi. Arkadaşlar. Kulübümüz de bu arkadaşlar. İsterseniz katılabilirsiniz. PUBG adı. Şimdi tekrar oynuyoruz arkadaşlar. 3 kere sorun, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aa, 3 yük var. Aa, 4. O çıkmaz. Ayı. Çıkmaz beni yendi derim arkadaşlar. Ayarı biliyor ki bunun. Şimdi arkadaşlar. Hangisini seçeyim ki ben? Bunu seçtim arkadaşlar. Ay ya bunu.
Brawn and
Bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi bir bununla oynayalım. Sonra onunla oynarız arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Şimdi ilk pasımız.
Not the face.
Ya bu nasıl lan? Bakalım bakalım nerede lan? Bak bak, biri orada. Saklanma lan. Ağzını yaparım bak şimdi. Lan! Lan! Hayır var. Lan internet. Oo! İnternet kar gibi ya. Aman koydum. Amına koydum. Amına koydum lan.
Too easy.
Amına koydumun, kaçma lan. Kaçma lan, amına koydumun. Kaçma lan, amına koydumun. Kaçarsan böyle olur arkadaşlar. Amına koydumun diyemedim. Bu son videom. Biraz sonra aa, adamla aynı yükümüz. Lan siktim seni lan. Siktim dedim arkadaşlar onu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Öbür video bay bay. Hoşçakalın. Bye bye.